Arkadaşlar, yeni yıl dileklerinizi sordum. Birçoğunuz aşk demiş. Çok mutlu oldum. Aşk için ne yapmalıyız yeni yıl için? Öncelikle kendimizi aşk frekansına çekmek lazım. Yani aşk hakkında okuyun, aşk şarkıları dinleyin. Ve sadece aşk değil, tüm hedeflerinizde size bir tüyo vermek istiyorum. Bunu yapacağım deyin. Bu kişiyle karşılaşacağım, bu kişiyi arayacağım, bu kişiyle konuşacağım, bu hedefim için şu yolları izleyeceğim. Yani bizim toplumumuzda şöyle bir alışkanlık var. Allah kısmet ederse şöyle yapacağım, başka bir işim çıkmazsa geleceğim, bir aksilik olmazsa görüşürüz gibi. Yani bunları zaten karşı taraf biliyor arkadaşlar. Yani yolda bir kaza geçirdiyseniz gelemeyeceğiniz muhakkaktır. Siz zaten o an, o, o anki niyetinizi söylüyorsunuz. Zaten bir ilişkide de, iş ilişkimiz de olsa, aşk ilişkimiz de olsa ilk önce kendimizle kurduğumuz ilişki belirleyici oluyor. O yüzden öncelikle kendiniz kendinize düşünürken, yeni yıl kararlarınızı verirken bunu yapacağım, bunu izleyeceğim, bunu düşüneceğim, bunu okuyacağım diye kendiniz kararlılığınızı gösterin. Kararlılık en büyük gücümüz arkadaşlar. Teşekkürler.